Altcoin'leri sadece Bitcoin dominansı etkiliyor gibi düşündüğümü sananlar olabilir. Genel olarak piyasanın yönünü anlatırken balık tutmayı öğretmeyi hedefliyorum. Ancak çok fazla detaya girmemeye çalışıyorum. Çünkü Bitcoin dominansı takibinin bile birçok yatırımcı için yeni yeni keşfedildiğini biliyorum. Sizi bilgiyle boğup U S D T dominansı, OTHERS dominansı, Total Market gibi birçok veri hakkında da paylaşımlar yapabilirim. Fakat bu tür konuların kafa karıştırıcı olmaması için daha sade ve anlaşılır bir şekilde ilerlemenin daha doğru olduğuna inanıyorum. Bu pariteleri mutlaka takip etmeniz gerektiğini de bu yazıyla hatırlatmış olayım. OTHERS dominansı, Bitcoin ve büyük altcoin'ler, Ethereum, B N B gibi dışındaki küçük ve orta ölçekli altcoin'lerin toplam piyasa değerinin genel kripto piyasasına oranını gösterir. Yükselmesi, yatırımcıların daha çok küçük altcoin'lere yöneldiğini gösterir. Düşmesi ise Bitcoin ve büyük altcoin'lere olan ilginin arttığını gösterir. U S D T dominansı, Tether U S D T stabil coin'inin piyasa değeri ile toplam kripto para piyasası değeri arasındaki oranı gösterir. U S D T yükselirse yatırımcılar riskten kaçınıyor ve stable coin'lere geçiyor demektir. Düşerse yatırımcıların kripto paralara geri döndüğünü gösterir. Total, kripto toplam piyasa değeri, tüm kripto para piyasasının toplam değerini ifade eder. Total yükseliyorsa piyasaya yeni para giriyor demektir. Düşüyorsa piyasadan para çıkışı olduğunu gösterir. Bu üç metriği Bitcoin dominansı ile birlikte takip etmek piyasanın genel yönünü anlamakta yardımcı olur.